Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Ekşi mayam var elimde, görmüş olduğunuz gibi. Bu ekşi mayayla çok güzel bir hamur hazırlayacağız. Bu hamurla isterseniz poğaça yapın, isterseniz pide yapın, arzu ettiğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Pizza yapabilirsiniz, ekmek yapabilirsiniz. Her şey olur bu hamurla. Ben ama bugün farklı böyle pideler hazırlayacağım size. Biraz İtalyan usulüdür bu. Focaccia dediğimiz bir denilen bir hamur ve işte üstüne böyle peynir, domates falan bazı şeyler konularak yapılır. Onu sizlere göstermek istedim bugün. Bunun için ekşi maya altı yemek kaşığı bir kaba koydum. Üzerine de yemek kaşığı ölçüsüyle ölçüyorum. Tam yirmi yemek kaşığı, yaklaşık olarak dört su bardağı dolusu diyebilirim. Tepeleme yemek kaşığı olacak. Daha sonra üzerine yine iki su bardağı ılık su ekleyelim ve kaşıkla karıştıralım. Homojen kıvamlı bir hamur elde edeceğiz öncelikle. Bu ön hamur olacak. Ön mayalama yapıyoruz şu anda. Bir daha su eklemeyeceğim için ön mayaya ekledim bütün suyu. Tamamen böyle hafif akışkan, gördüğünüz gibi kek kıvamında bir hamur olmalı. Üzerini kapatalım. Bir bezle, sofra beziyle saralım. Sıcak bir ortamda mayalanması için birkaç saat dinlendirelim. Ekşi maya ile hazırlandığı için bazen bir saatte, bazen de iki üç saati bulmakta, oda sıcaklığına bağlı olarak. Mayalandıktan sonra yine daha genişçe bir kabın içerisine iki su bardağı un ve yarım yemek kaşığı tuz ekledikten sonra hazırladığımız ön mayayı kabın içine boşaltalım. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave edelim ve hamuru yoğuralım. Bu hamur da yine yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. Yaklaşık olarak şöyle bir altı yedi dakika yoğurmanızı tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz gibi çırpa çırpa elinizle yoğurabilirsiniz. Eğer arzu ederseniz tezgaha da biraz un serpip oraya çıkarıp hamuru orada da daha kolaylıkla da yapabilirsiniz isterseniz. Gördüğünüz gibi hem ele yapışan bir hamur ama tamamen de cıvık bir hamur değil tabii ki. Bakın, Yoğurdukça kıvam alan bir hamur. Daha sonra katlama işlemlerini de yaparken daha da güzel bir kıvama ulaşacak, göreceksiniz. Tekrar üzerini kapatalım, saralım. Yine oda ısısında mayalanmaya bırakalım. Görmüş olduğunuz gibi kabı dolduruncaya kadar, köpürünceye kadar, alt kısımları böyle delik delik oluncaya kadar mayalanmaya bırakalım. Bakın ne kadar güzel mayalanmış. Hiçbir başka maya kullanmadık, görüyorsunuz. Sanki taze maya ile yapılmış gibi, yaş mayayla. Tabii ekşi mayanız yoksa evinizde isterseniz taze maya kullanarak da yapabilirsiniz ve bu dinlendirme süreleri kısalır. Ama ekşi maya ile yapmanızı tavsiye ederim. Ee, videonun altına ekşi mayalı, pardon, ekşi mayayı nasıl hazırlayacağınızın videosunu da eklerim. Arzu ederseniz bakabilirsiniz ya da yukarıdaki e, gelir birazdan, oradan tıklayarak da izleyebilirsiniz. Hamuru şöyle katlaya katlaya görmüş olduğunuz gibi yapalım. Tekrar kapatalım üstünü. Bu işlemi saat başı tekrarlayalım. Her saatte bir şöyle bir katlama uygulayalım hamura. Bakın tekrar kabardı. Yine göz göz olmuş. Şimdi tekrar kapağını açalım. Bakın ne kadar güzel kabarmış. Elimizi biraz ıslatıp yeniden çekiştire çekiştire katlayalım. Bu işlem çok önemli. Hamurun güzel bir kıvam alması için, böyle fosur fosur kabarması için çok önemli. Tekrar üzerini kapatalım. Dediğim gibi bu işlemi üç kere uyguladıktan sonra artık hamur hazırdır. Tezgaha biraz un serpip hamuru üzerine çıkartalım. Bakın yine kabarmış. Beze yapalım. Şöyle bir katladıktan sonra rulo yapalım. Büyükçe bezeler hazırlayacağız pide yapacağımız için. Yaklaşık olarak bu hamurdan altı beze, yedi beze çıkabilir. Ben toplam altı beze hazırladım. altı tane pide olmuş oldu. Görüyorsunuz büyüklüğünü. Yine bir kaba un serpelim ve üzerine hamurları koyalım. Dinlenirken, beklerken de biraz kabaracağı için şöyle aralıklı olarak koymanızı tavsiye ederim.
Bakın bezenin üstünde bile kabarcık kabarcık görüyorsunuz değil mi? Tekrar üzerini nemli bir bezle kapatalım ve bir on beş dakika kendine gelmesi için bekletelim. Ardından biraz mısır unu, biraz normal unu tezgaha serpelim. Hamuru üzerine alalım. Yine üzerine biraz mısır unu serpip parmaklarımızın ucuyla pide formu verelim. Kenarları biraz böyle kabarık kalması gerekiyor. Çok fazla kenarlara bastırmayın. Asla merdane veya oklava kullanmayın lütfen. Üzerine yine bir iki yemek kaşığı zeytinyağı koyabilirsiniz. Yeşil biber ince ince dilimleyip sivri biber yerleştirelim. Kırmızı kapya biber yine küçük küçük doğranmış serpelim. Taze soğan varsa, yoksa e, kuru soğan da olur. Böyle e, yelpaze şeklinde doğrayarak yarım ay şeklinde koyabilirsiniz. Küçük mini domatesler kullanalım veya büyük domatesleri dilimleyerek koyabilirsiniz. Biraz fesleğen serpelim, biraz maydanoz serpelim ve kaşar peynir rendesi veya mozzarella peynir rendesini aralara serpiştirelim. Arzu ederseniz peyniri en alta da tabii ki yayabilirsiniz ama küp şeklinde doğranmış hellim peynirini ekliyorum. Beyaz peynir de kullanabilirsiniz hellim peyniri bulamazsanız. Bu da baharatlı hazırladığım bir zeytinyağı. İçerisinde reyhan var, kuru reyhan, tane karabiber var. Bir şişeye karıştırıp zaman zaman bu tarz şeylerde veya salatalarınızda kullanabilirsiniz. Şimdi hemen ikinci pidemizi de hazırlayalım. Ama bu esnada öncesinde fırını iki yüz seksen dereceye açarak alt üst ayara ısınması için e, bekletelim. Biz pideyi hazırlayıncaya kadar fırın ısınmış olsun. Bu sefer hazırladığım baharatlı zeytinyağından sürüyorum.
Farklı fikirler olsun sizin için de diye böyle farklı şekillerde hazırlıyorum ki nasıl arzu ederseniz, damak zevkinize nasıl uyarsa öyle yapın. Bu zeytinyağının içine biraz da bir diş de mesela sarımsak e, koyabilirsiniz. Bekletince sarımsağın kokusu da zeytinyağına çıkıyor ve çok lezzetli bir yağ oluyor gerçekten. Yine aynı malzemeleri kullandım üzerinde. Bu sefer de peyniri alta koydum gördüğünüz gibi. Bir de kuru domatesli hazırladım. Onu da e, videonun sonunda göreceksiniz pişmiş halini. Bol peynirli sevenler için biraz daha böyle üzerlerine maydanozlar falan yanmasın diye şöyle onların üzerini kapatabiliriz. Biraz yine fesleğen serpelim üzerine ve kenar kısımlarına. Isıtmış olduğumuz iki yüz seksen derecelik fırına sürelim. Ee, başından ayrılmayın. Çok kısa sürede pişiyor. Böyle on beş dakika içinde falan pişmiş, kızarmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi fırından çıkarttım. Hemen kızım için bir tanesini dilimledim. Şimdi diğerini sizler için göstereceğim onu da. Bakın, dışı çıtır çıtır, iç kısmı dokusu yumuşacık. Harika oluyor gerçekten. Lütfen sizler de mutlaka deneyin ve bana yorum yazarak görüşlerinizi bildirin. Eminim bu pidelere bayılacaksınız. Böyle sebzelerle hazırlayabilirsiniz. Arzu ederseniz üzerine ince dilim kabak falan bile dilimleyip koyabilirsiniz. Veya küp şeklinde, e, doğrayarak. Öyle de çok güzel oluyor gerçekten. Bu da kuru domatesli hazırlamış olduğum. Bu da yine domatesli ve peynirli. Lütfen videoyu izlerken, e, görüşlerinizi bildirmeyi, yorum yazmayı ihmal etmeyin ve lütfen beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca videonun altındaki paylaş butonuna tıklayarak sosyal medya hesaplarınızda, WhatsApp'larınızda, gruplarınızda paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla kişiye erişmeme yardımcı olmuş olursunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka lezzetli tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.